Hoppa şöyle içeri geçeyim. Aa. Bir de şey ya. Şu hacının da tam koyu. Neyse adama da söylemiyor. Buradan duyar amına koyayım. Lan gel abi gel ya. Tamam lan ne bağırıyor? Tamam abi özür dilerim, özür dilerim. Gel gel. Tamam dostum, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün size birlikte arkadaşlar Euro Truck'ta arkadaşlar yük götüreceğiz arkadaşlar. Tabii ki de bu tırla arkadaşlar. Yani bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu Scania'yla yük götüreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu Scania'yla arkadaşlar. Arkadaşlar burada ben kendime yeni bir kamera almadım da benim eski kameram vardı, onu kırdım. Sesim inşallah ondan gelmiyordur çünkü ayarlayamadım zaten de. İnşallah oradan geliyordur karşı. Bir tane arkadaşımıza dedim ki arkadaşlar nasıl bir giriş yapayım dedim video. Arkadaşlar dedi ki çok saçma bir giriş yap dedi. ASMR yapacağım. Evet ASMR yapacağım. Yani söyleyeyim. Sen o zaman hoş geldin. Bak. Bugün size birlikte arkadaşlar kolay ASMR yapacağız. Şöyle açalım bir içelim. Malum havalarda sıcak ayol. Bu bir kola içelim amına koyayım mı? Ayol çok güzelmiş ya. Çok beğendim. Evet arkadaşlar böyle bir giriş yoktu ben amına koyayım. Neyse fitimizi takalım kardeşim. Arabamızı çalıştıralım abi. Hadi yükümüzü alalım abi. Tamam alalım Rıfat. Tamam abi. Sesin mi değişti abi? Biraz önce kalın kalın çıkıyordu. Şimdi daha yüksek. Dur be. He tamam. Evet arkadaşlar şu an bu kamera arkadaşlar direksiyon setini gösteriyor arkadaşlar. Ama ben size arkadaşlar ya ben yakın taklit yapıyorum, neyse alışmışım diyeyim. Neyse arkadaşlar. Size bu arkadaşlar bu video 150 like gelirse arkadaşlar bu serinin devamını çekeceğim. Bir de şirket olarak bu altımıza Scania'yı verdiler amına koyayım. Ama kapının hacısı var ya beni çağırdı direkt yük götür dedi. Ya hemen mi işe girdik ya? Yarın geleceğim dedim, şimdiden işe başla diyor. Hocam anasını avradını ya. Bir de bu Scania'yı verdiler. Değil mi abi sen de abi. Evet Rıfat ya altımıza bunu verdiler amına. Evet abi.
Arkadaşlar bir tane ev varmış, oradan su kola falan alın dedi. Sağ olsun. İkram dedi, bir şey verdiler içecek falan. Ha şu ev galiba. Ha orada bak biraz ev var. Abi sen al hele ya. Tamam Rıfat ben alayım. Tamam hadi. Biz de bekleyelim bari, ne olacak ya. Kontağı da kapatayım bekle. He abi aldın mı? He adam aldım Rıfat, hadi hadi gidelim. Tata gidelim. Şu efendim karşı. Şu abiye de kağıdı da vereyim de bir anlasın bir zahmet. He abi sen yeni işe mi aldılar ya? Biraz önce bir tane adam vardı ya. He abi yeni işe aldılar. Ne oldu? He şu kağıdı verdiler de oradan. Şey şu kağıdı al. Versene. Şey var. Kaç ton abi? He. Şey çakıl taşlar 25 ton. Evet evet. Tamam verdi. Adam imza atacak değil mi o kağıda? Evet. O adam. Tamam kardeşim tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz abi, Allah'a emanet. Tamam. Oho. Ha bu havalı kornası da varmış abi. Evet ya, havalı kornası da varmış. Bir de var ya acayip güzel ha. Of. Bir de Hacı abiyle konuşayım da bu tırı almaya çalışacağım ya. Benim de param var diyor. Şu koladan da bir versene abi. Al Rıfat al ya. Ben sana diyorum. Tamam sana teşekkür ediyorum. Şöyle. Yavaş sürerken şey yapma. Ama kolay dökme. Tamam abi sıkıntı yok ya. Biz usta şoförüz. Şöyle. Tek elle içelim ya. İyi tamam tamam. Oh çok acayip. Şöyle karşı bir tane sinyalimizi verelim. Işıklarımızı da açalım ya. Güzel oldu. Tamam işte. Yağmur da yağıyor ya. Şunun şu kapısına bak. Her Rıfat ya klimayı da açayım şimdi yani. Abi açayım şöyle açtım. Tamam Rıfat tamam. Ne demek abi? Ya zaten bu tırlar ben biliyorum ki. Ha bak şuradan şuraya karşı. Şurada şurada. La la la.
Abi sen Scania tırlarını seviyor musun? Evet abi seviyorum. Ben de seviyorum abi. Ama dışarıdan var ya acayip büyük gösteriyor. Acaba sen Tofaş'ını alsan da çeksen mi ya? Olsa bak bak selektörden değil çok güzel dayı. Allah Allah tır kayıyor. Abu düzgün kalkalım ha. Çok hızlı gitmeyelim de kayma ya. Baba baba ne biçim kayıyor. Allah. Bir araba gelseydi var ya kaza olurdu ha. Değil mi abi? Evet Rıfat'ı. Ha, arkadaşlar burada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Cenevre'ye gidiyoruz arkadaşlar. Cenevre'ye doğru gidiyoruz biz de. Birazdan Cenevre kardeş. Şşş, kardeşime ne konuşuyorsun abimle lan? Abi sen demedim ya, izleyicilere dedim. Ha tamam. Arkadaşlar burada nasıl olmuş kamera? Direksiyon setini gösteriyor. Ben kendimce gösteriyorum kameradan bir yerden ayarlarım neyse. Devam edelim kardeşim. Ne çok da yağmur yağıyor la. Evet abi ya çok yağmur yağıyor. Ha tabelada yazıyor zaten Cenevre diye. Bu modifiye etmişler kardeşim baksana. Bak şimdi demiş. Peki Rıfat'ın şimdi açalım. Yağmur geliyor. Az kalsın klavye korkuyorum aga. Aga bas pat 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 bas. Arkadaşlar burada size bir soru sormak istiyorum. Fenerbahçe mi tutuyorsunuz arkadaşlar? Yoksa Galatasaray yoksa Trabzonspor yoksa Beşiktaş mı? Ben Fenerbahçe'yi tutuyorum arkadaşlar. Evet doğru. Sen Fenerbahçe'yi tutuyorsan adam. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'dan istiyorsan onlar bok yer. <laughs> Ta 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 şaka şaka. Cenevre'ye de geldik. Hoppa şöyle giriş yapalım kardeşim. Lan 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 lan. Arkadaşlar şu taktiği bilir misiniz? Bak şu. Dur bari parası bak şöyle. Bak bunu izlemişsinizdir kesin bak. Bir tane daha böyle yapıyordu. Bak arkadaşlar izleyin bak böyle. Neyse dur. Öyle çarpacağız. La çarpıyor. Hadi yürüsene dayı. Hey anlamını tutayım anlamını. Şöyle basayım. Neyse.
Geçti kamyon. Ya yeşil yandı. Bakın karşıma. Karşımdan bir şaştım mesela. Işık bile gözükmüyor. Şirketin arabasında bile ışık gözükmüyor abi ya. Evet Rıfat, evet. Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım gittim kendime sanayi ama Scania aldım galiba. Oho, Cenevre'ye geldik abi. Gerçekten mi? Gerçek abi, gerçek ya. Sen niye böyle sorular soruyorsun ki? Bilmiyorum da zaten. Abi burada kız arkadaşım var. Yok Rıfat, okulda hiç kız arkadaş bulamadım ya. Tavlamaya çalışıyorum da yok ya. Ay vallahi sen de kızı işe düşüyorsun ha. Sigmalanlar var ya, ne yapıyorsun? Sen sigmasın değil mi abi? Evet, sigma alanların kız arkadaş olmazmış. Ne? Evet tabii sen kız tavlamaya çalışıyorsun o yüzden öyle. Bu da sigmacılara gelsin sözü. Na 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 yavrum şuna şuna na boşa yapmış bak kalbim var. Hoppa kardeşim az kaldı. Abi alo. Abi buymuş. Uyaktırmayalım abimizi karşı. Zeytinyağlı ama yapmayalım ya. Konuşamıyorum. Şöyle bir yudum kolamdan da alayım. Arkadaşlar burada kusura bakmayın, kendisi çektiyse özür dilerim. Kola gelmiyor abi. Dibinde kola var. Kola gel. Böyle işim ben ta. Aman koyayım. Dur. Kaza da yapabilirim. Heh, tamam. Bir de tatil içecek bardağı ya. Gelmiyor abi. Dibinde varmış o. Ha, direkt geldi. Şöyle karşım dönelim. İkimizi bırakmaya az kaldık agalar. Pa pa pa. Baba pıra yanıyor mu pa? Evet arkadaşlar, şirketin arabasıyla yük bırakmaya geldim. Hatta geldik bile amına koyayım.
Şöyle bırakacağız hocam. Galiba orası değil, burasıydı değil mi? Hayır, yanlış yerden girdim ya. Oradan değilmiş. Diğer sağ taraftanmış ya. Oo, bak. Da arkadaşlar girişi girdim şu an. Hatta bu gece de geldi, kaçıkmış bu gece. Ha tamam, birisi diyor şu buraya gel abi diyor. Tam kontakta bakayım. Şunu bir imzalattım, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yükü bıraktık. İmzalattım adam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu. Daha fazlasının gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. 150 like gelirse arkadaşlar daha fazlasını hatta arkadaşlar <laughs> arkadaşlar bu video 150 like gelirse arkadaşlar hem bu serinin devamını çekiyorum arkadaşlar. Hatta Granny 2 oynayacağım arkadaşlar. Ama pratikte oynayacağım arkadaşlar. Çünkü internetten baktığım kadarıyla Granny yokmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay. Ama abone olduysan o tümü tuşuna basacaksın dostum. Öyle direkt abone tuşuna basmayacaksın. Bir tümü tuşuna bas, tamam. Hadi görüşürüz, bay bay. Bay bay.